Bihter!
Nihal'i terk edemeyeceğin için beni terk ediyorsun. O ölmesin diye beni öldürüyorsun.
Bihter.
Niye ben?
Bi- Bi- Bihter bırak o silahı lütfen.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Bihter!
Nihal gitme.
Aç kapıyı!
Nihal tek nefeste sönüverecek bir çiçek. Peki ya Bihter?
Bihter ne olur bırak o silahı.
Aç kapıyı! Aç kapıyı! Aç kapıyı!
Bu kapı açıldığında senin için de bitmeyecek mi her şey? Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül. Benim ölmemi istiyor musun? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Hayır.
Beni. Beni.
Lütfen.
Beni, beni. Bihter'ini.
Sen benim oğlumdun. Sen benim oğlumdun.
Bihter.